Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda kardeşim var yine. Hemen lootlanıp buradan çıkmayı düşünüyoruz. Burayı hiç kimse atlamadı. Aslında at atlasın diye yapmıyorum da. Yani atlamasın diye yapmıyorum da. Şuradan hemen M dört yüz on altımızı çekek. Burada sargı bezi var. Şurada ne var? Burada bir şey yok. Burada da mermi var. Arkadaşlar yanımda Aytala yani kardeşim var. Aytala konuşmak ister misin biraz?
Ne bileyim ya.
Lootlanıyorum ya diye bir cevap var mı la?
Var.
Vaa. Allah'ım ya.
O zaman ben niye soruyorum?
Tamam. Arkadaşlar gelin. Şimdi arkadaşlar biz lootlanalım. Araba bulalım. Ee, şey yaparken e, arabaya bindikten sonra tam arabayı sürerken videoyu başlatalım, tamam mı? Tamam dediğinizi duydum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi arabayı aldık gidiyoruz. Orada Uaz vardı, almaya hiç gerek yok çünkü bir bin bir kilometre yolumuz var yani.
Şuradaki şeyi alalım.
Arkadaşlar bu arada bayağı bir hmm, lootlandık, gidiyoruz şimdi. Ee, nereye gitsek diye planladık.
Nereye gidiyor?
Quaresma'ya. Ben Kuare Kuare'yi var ya, şu şey şurası.
Ha, orada bir şey var ama.
Oraya ben Quaresma diyorum. Hiç gerek yok. Quaresma diyorum. Hadi la. Ya. Hı. Allah'a şükür.
Mert niye böyle yapıyorsun? Hmm.
Gidelim mi?
İstersen girelim.
Senin şeyin var mı? Dürbünüm.
Evet, üç üç.
M dörde takmışsındır sen kesin.
Evet.
Adam adam adam. Adam geri bas. Ali Talha yere yat.
Vurdum bir tane, öldü adam da. Kilimi çaldı.
Beyaz Oğaz nerede?
Attack the mark. Enemies ahead.
Öldü. Götürüyordu, öldü. Kilimi çaldı. Gördüm şurada.
Attack the mark.
Biliyorum.
Yerde yatıyordu. Kafadan vuruyordum. Bir kilometre, bir, bir gıdım yanına vurdum.
Beyaz o adam bu arada geçilmez buradan.
Alan da geliyor.
Aynen.
Aa adam. Met çok az canı var. Kafa vurdum.
Oy vurdum.
Vurdun mu?
Vurdum.
Gel bana.
Adamı gördüm. Beni koru.
Vurdum. Adam geldi.
Ama iyi ya. Çok iyi yaptık. Arkadaşlar nasıl fight yaptığımızı gördünüz. Hatta ölme. Dur orada. Dur orada geliyorum. Geliyorum bekle. Adamı rush, rush yapsak. Gel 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 gel. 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 Ama o arabadan gideni nasıl vurdum? O kadar iyiydi ki.
Ne? Ya bir git ya.
Sen adamı drone'la öldürdün.
Ben adamı, ben adamı bak bir headshot, üç body yedim. Ama ölmedi. Araba
Ama ben ona bir tane A K M ile giderken bir sıktım.
hmm, bir, bir vuruşta öldüm aslında.
E, yo. Ben on mermi harcadım.
Hmm, ben ona bir şarjörü boşalttım.
Ama oradan çıkabilmemiz bile başarı.
Yani koru dedin ya, ben orada son saniye seni korudum.
O adam buradan çıkamayacak. Bak. O adamı şöyle bir şey yapacağız. Şimdi alan gidecek ya.
Evet, M dört mermin var mı?
Benim var.
Kaç tane?
yüz doksan dört.
Tamam, iyiymiş.
İstiyor mu?
İyi. Ben de seksen altı var.
Dursana bir. Arkadaşlar biz siz şuraya geçin. Sen kaç, sen kaç.
Net kaç, ben red zone.
Sen git, sen git. Başka bir yere git.
M iki var burada.
Al onu al.
Hmm.
Gel, gel bana gel. Benzin bastım. Benzinimiz azdı, benzin bastım.
Net Quaresma'da var hepsi kesin.
Ya.
O yüzden uzaktan
Bak dört kilim var Ali Talha'cığım. Ne olur ölmeyelim.
iki kilo var benim.
altı kill toplam. Çok iyiyiz. Şu anda çok iyi gidiyoruz.
Evet, Ko Quaresma'nın tepeden bakalım yoksa öldürürler Quaresma'lar dedi.
O hani polis merkezinde olan var ya.
Evet.
Arkasından McLaren'la gelmişti. İşte o çıkamayacak ya. O ölür. Ama koru dediğin adamı ben bir vurmuşum. Sana sıktı, ben seni korudum.
Aa bitti bitti bitti. Hiç kimse yok.
O zaman üç tane sandık geldi. Orta benim.
Tamamdır. Daha benim.
Benim. Bisiklet alalım bence, bisiklet.
Bisiklet.
Bisiklet. Bence bisiklet almayalım.
Aa, aynen ben de almayacağım. Hiç gerek yok.
İçeride şey geliyor mu?
Gelmez.
Gelmedi.
Düğmeye bas bir de. M iki yüz kırk dokuz var burada. Sen almış mıydın M iki yüz?
Yok. Sen sıktın değil mi hakemleri?
Evet evet. Yanlışlıkla sıktık. Artık bu burası bizim. Hiç kimse elimizden alamaz.
Belki alabilir.
Lan! Cana bak, bir de adam geliyor. Adam geldi. Sen de bir ne, ne ölümsüz çıktın anasını. Gel lan gel gel. O adam var. Ölüyordum. Onlar bitti mi? Uf, bitmemişler de hala. Bunda çok iyi loot var. Ali bunda çok iyi loot var. Adam geliyor. Bu sefer de arkadan iki kişi. Aa! Atala. Arkadan adam sıkıyor.
Bitirdim bunları. Ha, Groza var bunda.
Alayım mı?
Al gel. Sen video sahibisin. Ben senin yardımcın.
Nerede nerede nerede?
Bak o kutunun arkasında iki kişi öldü.
Tamam teşekkürler. Çok iyisin Ali.
Bu o
İstiyorsan alabilirsin.
yok.
Çok iyi patlıyoruz.
Nerede öbür adam ya?
O adam bence korkudan da kaçtı da. Veya şu anda bize nasıl rushlıyorum? Bize nasıl rush, rushlaması gerektiğini.
Bence de kaç. Adam var ya. El, bak, bakın en önemli şeyi buggy'deyken arka koltukta. En önemli şeyi bence silahla ne gözetlemek her yere. Aha burada.
Tamam, hala var. Nereden sıkıyorsun lan sen?
Ben çok güzel bir yerde.
Nereden sıkıyorsun?
Evden sıkıyor.
Hangi ev?
Şurada herhalde.
Aha.
Şurada herhalde.
Bak sen oradaysan bitirdim seni. Atala bekle. O kutunun arkası. Orada mı?
Mehmet şurada bak.
Al
Canım yoktu be.
Allah'tan sana yardım ettim ha.
Bunda hakemi var.
Ali adam var. Ali hızlı. Ali orada değil, arkanda. Ali Talha can bas diye yaptım.
Ne abi git ya. Mehmet altı x istiyor mu? sekiz x.
Benim var sekiz x, hiç gerek yok. Bu arada şurada Mosin var, biliyor musun?
sekiz x.
Sabahtan beri sana söylemem.
Boş ver. sekiz x attım. altı x attım.
Lan kaskın üzerine çıktım.
Ben çıkıyorum. Al bak.
Bunun üzerine de çıktım.
Oy. Mehmet arkadan geliyor dedin. Bir titredim var ya. O ne düştüm. <laughs> Uzi mermisi var mı bu? Ben şu buggy'dekilerinde vardı çok.
O adamı vurmasaydım var ya. İçimden şu anda Allah'tan vurmuşum o adamı diye.
Ama özür dilerim, bütün şeyini çaldım kilidi.
Kaç kilim var?
Altı.
on kilimiz var.
Senin dört mü?
Evet. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Win alırsak bu videoya yüz like gelecek. Bana ne?
Gerçek ünlü ünlü şeyler, ünlü e, YouTuber'lar otuz otuz iki bin beş yüz like diyor. Biz yüz like. <laughs> Çünkü hatta abone abone. Abone olup
yüz aboneye özel de video gelecek.
hmm. Minecraft mı oynarız? Şey mi oynarız onu da bilmiyorum.
Bu çocuk hiç nadir Minecraft oynuyor bakın. Minecraft oynayabiliriz. Nadiren Minecraft oynuyor. Ben bunu geliştiririm. Bir oynar bu. Hemen elmas bulma taktiğini yapar. Bulur. Ben bunu Minecraft'ta geliştireceğim bak. yüz abone özel Minecraft videosu gelecek.
Kesin bizi vuracaklar ha.
Şu ne? Çok güzel.
Ben hep ölüyorum. Aslında. Ama az Mehmet'le oynayınca gaza geliyor. Drop var. Alınmış mı?
Alınmamış.
Alınmamış ya.
Mis gibi. Alınmışsa da Groza çıktığı olabilir.
Olabilir. Olabilir.
O drop olabilir.
Ver ama.
Yeni drop atmış. A adam.
Kesin oraya gidiyorlar. Nerede?
Oo, adam var.
Dur işte dur. Mehmet. Şuralarda dur.
Bekle, ben kalkanı basacağım buraya. Nerede nerede nerede?
Tepede bak tepede. Ağacın orada yatıyor.
Hedef araba. Ölmüyor bu arabada.
Ben koskoca şey var orada.
Öl lan artık.
Bana mermi lazım. Hep görmüyorum arabanın orada bak.
Gördüm ya. Üf. Sabahtan beri ona sıkmaya. Oha, kar doksan sekiz de vurdu. Al beni, al beni, al beni, al beni. Adamların arabası yok Allah'tan. Ya arabayı çekeceğiz ya da arkaya kaçacağız. Arkaya kaçak gel. Kaç kaç kaç. Kaç. Abi ya. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı
Kaç oldu? Elmas alayım.
e, unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.